Doğanın sesini duyar gibiyiz. Kırşehir'in Kılıçözü çayı üzerinde bulunan doğa, Park doğal hayatın sergilenmesi için adeta bir cennet olarak karşımıza çıkıyor. Ve sağ tarafımızda bizi karşılayan farklı yaş gruplarına göre ayrılmış çocuk oyun alanları. Şimdi de sulak alan bitkilerinin sergilendiği doğal taşlar ile imal edilmiş seyir amfimiz. Hemen arkasında tuvalet ve büfe binamız. Sonrasında spor alanı ve bisiklet park durağı. Derenin doğallığını bozmadan kurgulanmış şev taşı duvarımız ve şev yeşil alanlarımız. Ve derenin üzerinde bizi karşılayan çelik üzeri ahşap kaplama yaya köprümüz, sonrasında dere kenarına inen bir yol, meydan, dinlenme alanları ve restoran binamız. Koşu yolundan insanlar koşmaya devam ediyor ve bir mola noktası, hem dinlenme hem spor. Kimileri ise dere kenarında tematik bahçeleri geziyor. Park tüm güzelliği ile devam ediyor. Belki sporcular birinci etaptan dönmek ister. Ve ikinci etapta bizi yöresel ürün satış noktaları karşılıyor, belki bir ayran içip gözleme yenilebilir. İkinci yaya köprümüz de karşınızda. Tematik bahçelere geçiş sağlıyor. Sulak alan bitkileri ve çalılar, kelebekler, kuşlar, kurbağalar ve tuvalet mescit binası. Şimdi su üstüne çıkma zamanı. Ahşap konsol döşememiz ile suyun üstünde geziyoruz ve her yaşa hitap eden macera parkurunda yarışıyoruz. Farklı oyun grupları ile çocukları hiç unutmamıştık zaten. Çocuklar oynasın, biz de biraz yorulduk. İlerideki kafe bahçesinde belki bir çay ve kahve molasını hak ettik. Şimdi üçüncü etapta gezme vakti, belki biraz sakin ve doğa ile iç içe, soldan su kenarı tema bahçesine bir gezinti yolu iniyor. Dom çadırında küçük bir kelebek sergisi mevcut.
Ve doğanın mucizesi arılar, doğal taş sereniyle bizi selamlıyor. Sonrasında tuvalet ve mescit binası. Gezi devam ediyor. Oturma alanları ve üçüncü yaya köprüsü. Ve çınar ağaçları altında bir mola zamanı. Sporcular parkurun sonuna gelmiş, taş değirmenden dönüyorlar. Bisikletliler ise belki otogar yoluna devam etmek isteyebilir. Artık karşı yakaya dönme vakti geldi. Belediye personeli dereyi temiz tutmak için tüm gücüyle çalışmakta. Ve sakin bir dinlenme alanı, belki bir termos çay ve muhabbet. Çay getirmeyenler büfemizden de faydalanabilir. Su kıyısı bitkileri canlılara yuva olmaya devam ediyor. Tabii her canlı aynı ortamda büyümüyor, bazı bitkiler seralarda sergilenmeli. Şimdi karşımıza bir tuvalet mescit binası daha çıkıyor. Hemen sonrasında bir kafeterya binası. Biz kahvemizi içerken çocuklar yan tarafta oyunlarını oynayabilirler. Belki kreşten çıkan çocuklar da buraya gelir. Şimdi kreşten uzaklaşma zamanı, çocuklar uyuyor olabilir. Bu sırada şev ve bitki manzaralı konsol kamelyalarda dinlenebiliriz. Şimdi eğitim vakti, çocuklara trafik eğitimi vermek çok önemli. Biz dinlenirken onlar akülü arabalarının keyfini çıkarsınlar ama kurallara uyarak. Karşı kıyıdan gezintimiz devam ediyor, biraz dinlenmek gerek, yoğun bir etap olacak. Burada yeşiller içerisinde uzun bir dinlenme alanı bizi karşılıyor.
Çocuklar oyun oynarken spor yapabiliriz. Hatta bu işi kulüp seviyesine bile çıkartabiliriz. Tenis, futbol, basketbol. Unutmayalım ki sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Ya da soldaki ahşap konsoldan karşı kıyıyı da izleyebiliriz. Gençlik merkezinde bir etkinliğe de katılırız. Ya da sentetik buz pistinde kayabiliriz. Belki ezandan sonra. Artık son kısma girmiş bulunuyoruz. Çevremizde mahalle çok. Tüm çocuklar burada olacak. Ayrıca dere kenarında koşmak için de mükemmel bir alan. Ya da sabah güneşinde kuş sesleriyle yoga yapmak da düşünülebilir. Su kenarında yürümek de çok rahatlatacaktır. Derenin serinliğinde spor yapmak gerçekten çok güzel. Şehrin kalabalığı içerisinde bu doğaya sahip olmak da çok değerli. Ama hiçbiri uzun bir alanda kaykay yapmanın tadını vermeyecektir. Belki ailemiz dinlenirken biz hızlanıp ter atarız. Artık sona yaklaşıyoruz. Ahşap amfimizden dere kenarı yürüyüş yoluna son bir kez inelim. Şev duvarlarına tırmanmış sarmaşıklar doğa parkı kucaklıyor. Artık koşu yolundan çıkma vakti. Belki ailemiz havuz kenarında bizi bekliyordur. Bugün çok yorulduk ama yaşadıklarımıza değdi. Elveda Doğa Park. Yarın sabah görüşmek üzere.